Merhabalar. Bu videomuzda Inventor'ın temel katı model oluşturma komutlarından birisi olan ekstrüzyon komutunu anlatacağım. Bunun için yeni bir parça dosyası oluşturalım. Ekstrüzyon komutunu kullanabilmem için çizilmiş bir eskizim olması gerekmektedir. Aksi takdirde ekranda gördüğünüz uyarı penceresi çıkacaktır. Create panel altında yer alan komutlar bir çizim nesnesine ihtiyaç duyarlar. Bunun için iki boyutlu veya üç boyutlu bir eskiz oluşturabiliriz. İki boyutlu bir eskiz oluşturmak istiyorum ve X Z düzlemini seçtim. Katı model oluşturabilmem için kapalı bir alana ihtiyacım var. Kapalı bir alan çizdim ve Finish Sketch komutuyla komuttan çıktım. Extrude komutunu çalıştırdığımda eğer sadece bir tane kapalı alan varsa otomatik olarak tanır ve onu katı hale çevirir. Burada diyalog penceresinin içerisindeki komutları inceleyelim. İlk olarak eğer birden fazla profil varsa profil seçme ile ilgili e, komutunu çalıştırırız. Ve burada profilleri katı modele dönüştürmek istediğimiz kap-, kapalı alanları seçeriz. Tek bir profil varsa zaten kendisi otomatik olarak katı modele çevirecektir. Output kısmında, yani çıktı olarak seçtiğimiz nesnenin katı bir model mi olacağı yoksa bir yüzey mi olacağına karar verebiliriz. Extents kısmında nesnemizin belli bir kalınlıkta mı olacağı veya belirlediğimiz bir nesneye kadar mı gideceği yoksa ilk belirlediğimiz iki düzlem arasında mı olacağı gibi seçeneklere buradan karar verebilirsiniz. Burada mesafe komutunu çalıştırıyorum. Seçenek olarak da yönleri belirleyeceğimiz seçenekler, her iki yönde modelimizi eşit olarak uzatabileceğimiz bir seçenek veya asimetrik olarak her iki yönde farklı uzunluklarda modelimizi uzatabileceğimiz seçenekler mevcuttur. More sekmesi altında modelimize açı verebileceğimiz seçenekler bulunur. Buradaki seçenekler ile model dosyamızın açılarını değiştirebiliriz. Şimdilik sıfır derece veriyorum ve OK ile komuttan çıkıyorum. Bir nesneden başka bir nesneyi veya bir profil çıkarmak için, delik açmak ve bir, e, işlem yapmak için yine extrude komutunu kullanabiliriz. Bunun için bir yüzeyde yeni bir çizim başlatalım ve çıkarmak istediğimiz Alana özgü bir çizim çizelim. Finish Sketch ile komuttan çıkıyorum. Bu alanı var olan katı modelinden çıkarmak için yine Extrude komutunu kullanabilirim. Bunun için dikkat ederseniz alanları ayrı ayrı seçtim. Eğer modelin içerisine doğru sürüklersem şekilde gördüğünüz gibi modeli diğerinden çıkartacaktır. Bir diğer seçeneğim farkını alma. Bu seçenekte de sadece aradaki fark kadar parçam oluşturulacak. Geri kalan oluşturulmayacaktır. Kesişim kadar parça. Veya ekleme komutudur. Bu komutta da yeni oluşturduğum model eskisine eklenir. Burada yön komutları daha fazla olmakta. Çünkü artık ikinci bir katı modeli üzerine oluşturuyorum ve referans alacağım daha fazla nokta var. Burada mesafe, distance komutu ile belli bir mesafede uzatma yapabilirim. To next komutunda belirlenen bir katıya kadar uzatma işlemi yapılabilir. Daha doğrusu to next komutu parçanın bitimine kadar olan komuttur. Şekilden de gördüğünüz gibi. To komutu belirlediğimiz bir düzleme kadar işlemi yapar. Between komutu seçtiğimiz iki düzlem arasında işlemi yapar. All komutu da bütün nesne boyunca işlemi yapacaktır. OK ile komutu devam ettiğimde komuttan çıkıyorum.